Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis, kıyır kıyır ağızda dağılan, yumuşacık iç dokusuyla ıspanaklı kiş yapacağım. Öncelikle ıspanağı pişirmekle başlayacağız. Küçük küçük doğradığımız soğanları biraz sıvı yağda kavuralım. Kavurduktan sonra üzerine doğradığımız ıspanakları da koyalım. Hafif karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Evet, hamurumuza geçebiliriz. Öncelikle yüz gram tereyağımızı blenderımıza koyalım. Daha sonra üzerine iki su bardağı unumuzu da koyalım. Ve ikisini blenderdan geçirelim. Böyle kum gibi olana kadar blenderdan geçireceğiz. Daha sonra üzerine bir yumurta ve bir tutam tuz da koyalım. Ve en son blenderdan geçirelim ve hamurumuz hazır. Hamurumuzu yağlı kağıt üzerine alalım ve ortaya bir toparlayalım. Daha sonra bir tane daha üzerine yağlı kağıt serip hamurumuzu fırın kabımızın büyüklüğünde açalım. Fırın kabımıza koyduktan sonra kenarlarını biraz yükseltelim ve çatalla deldikten sonra on dakika kadar ön pişirme yapalım. Hamurumuz pişerken içinin sosunu hazırlayacağız. Bir paket krema, yarım su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yumurta ve bir çay kaşığı tuzu da koyduktan sonra homojen oluncaya kadar çırpalım. Homojen olduktan sonra içerisine bir su bardağı kadar kaşar peynirimizi de dökelim. Onu da bir karıştıralım ve sosumuz hazır. Tart hamurumuzun kenarları hafif renk aldıktan sonra pişirdiğimiz ıspanağı üzerine dökelim ve yayalım. Üzerine hazırladığımız sosu dökelim.
Üzerine ben böyle biraz muskat rendeledim. Bir tutam da karabiber döktüm. Ve daha sonra fırına verelim. Böyle biraz piştikten sonra üzerine bir su bardağına yakın kaşar peynirimizi de dökelim. Benim biraz da gouda peynirim vardı, ondan da ekledim. Ve üzeri kızarıncaya kadar tekrar fırına verelim. Evet, kişimiz hazır. Ilıkken servis edebilirsiniz. Daha sonra da ısıtıp yemenizi tavsiye ederim. Çok daha güzel oluyor gerçekten. Nefis bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.